Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Büyük Havuz veya Küçük Deniz adlı bir video çekiyoruz. Bu bir istek videodur. Hemen başlayalım. Burası çok güzel bir havuz. Çok sevdim. Yoksa burası bir deniz mi? Çünkü çok büyük. Ama deniz içinde birazcık küçük açıkçası. Oh, ne yapacağım, ne yapacağım? Kızım da birazdan gelir, mayosunu giyecekti. Yani kurdalesini takacaktı. Anne, ben geldim. Ne yapıyorsun kızım? İyiyim anne, ben burayı çok sevdim. İyi ki gelmişiz. Biliyorum kızım, çok büyük ve çok rahat. Hey, bu da nereden çıktı şimdi? Burası kesin bir deniz. Yoksa böyle Yunus filan olmazdı. Bağışlayın efendim. O sadece bir oyuncak Yunus. Ya benim kızım attı da oraya. Özür dilerim. Sorun değil. Sadece korktuk. Evet, hem de çok korktuk. Özür dilerim. Ben hemen alıyorum onu. Şimdi de kendisi atladı herhalde. Olabilir. Kızım bir rahat dur. Gel bakayım buraya. Daha mayonu bile giymedin. Atmasanız artık, bir eğlenemedik vallahi. <sighs> Ay, burası ne kadar da büyük bir deniz. Küçük demek istediniz herhalde. Böyle deniz mi olur Allah aşkına? Ah evet, aslında küçük bir deniz demek istedim. Çünkü tabelada küçük deniz yazıyor. Ah, bilmiyorum deniz mi yoksa havuz mu. Ama neyse, yine de çok eğlenceli. Haklısın anneciğim. Woo! Ay, hepimiz birden kalabalaştık şimdi. Kalabalaştık ne ya? Kalabalıklaştık demek istemiştim. Artık gider misiniz yoksa bir kavga çıkacak. Biz biletimizi aldık. Siz bilet aldınız mı? Aldık tabii ki de ya. Bedava mı gireceğiz bu havuza? Bence bu kadar kalabalık yapmaları normal değil. İner misiniz lütfen? Ama inemeyiz, olmaz. Biz o kadar para verdik. O zaman sırayla binelim. Saatimiz var. Benimki saat 10'dan 12'ye kadar. Bizimki de öyle.
Çekilir misin artık? Üzgünüz, biz de bilet aldık. Sizinki kaçtan kaça? 10'dan 12'ye, ne yapalım artık? Bakın, eğer inmezseniz sizi aşağı atacağım. Atamazsın, yapma, biz de para verdik. Üf, tamam, atmayacağım. Lütfen gidin başka deniz, havuz bulun. Neyse artık burası. Tamam tamam. İniyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.